Selam. Ya ben neden duruyorum ya? Selam, bugün sizlerle birlikte PES oynayacağım. Evet, PES oynayacağım. PES'e daha yeni PES'e daha yeni başladım. O yüzden kadrom bence kötü. Sizce? Mbappe Ronaldo ikilisi. Bu kimdi lan? Piton. Canda McAllister var. Ortada Griezmann. Bunun yanında Nika muydu, öyle bir şey var. Ito'ymuş. Ee, Fofana var. Ama Fofana'nın suçu suçunu evet suçunu geliştir. Ee, sutunu geliştirdim. Nagakati şeyde. Bu kimdi lan? Ha, Perez. Oh, hepsinin adını. Hernandez. Kalede Kurtar. Ninkan. Neyse, böyle bir kadrom var. Bence kötü. Çünkü hmm, bilmiyorum, kötü işte. Neyse, bugün lig oynayacağız. Evet, benim ligim. Ya nereye giriyorsun? İstemiyorum. Ligim. Benim ligim. Tamam, oynayacağız kardeş. Ben de bunu anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Ben neden çıktım? Oynayalım Madrid'le. Ben artık Madrid. Ben Madrid'liyim oğlum. Ben Madrid'liyim lan. Ben Madrid'liyim lan. Du, du, du. Bu arada hesapta Neymar var. Bir, birkaç tane falan da var. Ama onları kadroya koymadım. Çünkü Cortex miydi? Öyle bir şey var. O düşüyor. Herkeste Messi var. Bir bende yok ya. Yeni hesap olduğu için. Bedava Messi vermişler. Değil mi lan? Çünkü benim e, P S'deki hesapta bedava Messi çıktı karşıma. Ben de aldım. Kim bedava Messi gelip de almaz ki? Zaten mal olur yani almazsa da. Ben de aldım işte. Griezmann'la iyi bir gol attık ya. Ya geçenlerde bu Griezmann'ı öldürmüşlerdi ya. Adam gol attı diye. Bu arada Brawl Stars'ta da e, mega kutular mı geliyor? Öyle bir şey var. Geliyormuş. Yani onun güncellemesine iki bir dakika falan kalmış. Tahmini kırk, kırk dakika falan yazıyordu.
İşte ben de hemen videoya girdim ama ama PES oynuyorum. Ulan topu ver. Ito, Ito. İt. Evet, Ito. Tam adına yakışır bir şey ya. Adı neden karakterine yakışıyor? Ito vallahi Nagakai. Bunlar da şey e, ne diyor? Bu Nagagati falan kötü oyuncular ama bunları iyileştirmiş PES. Oğlum ben atmadım da karşı takıma kızıyorum. Sen nasıl bir böyle bir vuruş yapabilirsin? Oğlum ben bile daha iyi atarım lan. Büyük ihtimal birçok kişi e, benden daha iyi oynuyor ama bilmiyorum. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Hadi. Oğlum adamın önüne atsana. Hayır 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 hayır. Ya salak Hernandez. Onu nasıl atamadın? Bak şansı yemiyorum şu an. Şans orta seviyede oynuyorum. Ben belkiler birileri efsanevi oynuyor ama ben orta seviyede oynuyorum. E, nasıl onu atamadın? Vallahi nasıl atamadın? Pepelu. Ben de topu kaptırıp kaptırıp duruyorum ya. Ya şimdi de attı işte. Küstüm oyuna, sileceğim. Şaka. Yarım otuz saniye falan kaldı diyorlar. otuz saniye kaldı falan diyorlar. Ya! Git o. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oynamayı mı bilmiyorsunuz? Oğlum. Bok gibi oynuyorum. Aslında takım oynamayı <laughs> bilmiyor. Ee, zemin ıslaktı. Top yamuktu. Ee, sonra ne vardı lan? Taraftarlardan destek görmedim. Öyle bir şey vardı bir de. Ya Ronaldo! Hadi. Fofana seni ben geliştirdim. Adamı yetmişten seksene çıkardım, hiçbir şey yapmıyor ya. Ya öyle bir şey yok Fofana ya. Ronaldo'yu keşke seni seni seksen yapacağım. Ronaldo'yu doksan yapsaymış. Hmm. Hmm. Ya tablete nasıl şarj aleti vurmaya başardım.
Ya tamam ya, uzatma. Hadi. Bir açılamadın. Hadi. Hmm. Ya. Adam uçtu ya. Tam defanslarım çok kötüymüş. Adamın ayağı yok. Adamın ayağı yok. Yoksa ben yemiştim. Adamın ayağı yok. Sence ben oraya mı vurdum ya? Piu. Ya! Kendimi öldürüyorum. Oğlum benden daha fazla şut atmışlar. Herkesin pası benden daha iyi oluyor genelde. Dışarıdan sesler geliyor. Kusura bakmayın. Ya da bakın, sizin evden hiç gelmiyor mu? Sizin orada hiç dışarıdan ses gelmiyor mu? Tabii ormanda yaşayanlar. Büyük kapışma, büyük fark. Allah! Dışarıdan bağırış sesleri geliyor. Aa, boğazım acıyor. <coughs> Acaba videoda sesim geliyor mu? Ben bok gibi oynadığım için bence maçı hmm. Mbappe, sen ne yapıyorsun Mbappe? Noob oynayan Mbappe. Lan biraz defans yapın. Sanki sesim var. Lan Ronaldo koşmayı mı bilmiyor? Oğlum ne oluyor lan? Adamlar girdi, dibimize girdi. Topu alamadım bile. Bas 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 bas.
Ee, geri. Son anda güzel bir çekiş. Hadi. Hücuma oynayın. Hücuma oynayın ulan. Bana fazla olmuştu. Kay. Ya! Oynamıyorum ben. <laughs> Allah. Oynamıyorum. Hücuma biraz fazla aldım. Aferin. Aferin, çok iyi oynuyor. Bana çok iyi oynuyorsun diye bence kendisi bot gibi oynuyor. Ama bu adam da bot. Aa, mi, mi, mi. Ben oynamayı öğ- ben oynamayı yeni öğrendim. Ya Griezmann zıplasana. Bak şu Muazzir diye bir adam var. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz lan? At önüne. At önüne. Önüne at, önüne. Mal. Lan vallahi koyarım ha. Ulan kay. Ben Nagagaki'de kaymaya bastım. Pepe'ye döndüm. Ne oldu? Maç mı bitti? Offside. Bu arada bu oyun e, kutuya gelecek gelecek diyor, gelmiyor. Bence artık. Fake. Fake. Piu. Piu. Ya. Ronaldo oynamayı daha yeni öğrendim. Bak bir Ronaldo fanıyım ama. Vallahi oy... Lan! Şşş. Sinirden ağlayacağım. Ben nasıl iki tane attım lan? O, şu, o. Kale bulan şutlan. Yuvarlan offside o. Köşe vuruşları yok. Pasları başarılı pasları, ortaları, top kesme ben, top çalma aynı. Hep o o o.
Ya bu kim <laughs> oğlum? Bir tane mal vardı, o ne? Böyle havayı dikip dikip duruyordu. Ha bak şu mal uçuyor, mus mus musfismere var ya, şu uçuyor. Bir tane salak da direkt böyle piu diye şey dikiyordu. Bizde Fofana bok gibi oynadı ama onu şey yapmışlar. on iki dakikalık video. Teşekkürler. İzlemediğiniz için. Adamın neyi? Kafası yok ama. Bir tane. Aa yok, senin kafana basma. Oha. O zaten adamın hızı bok gibi, hızını nasıl arttıracağım ben bunu? Boşver. Ee, şunu şunu koy. Oğlum hepinizin hızı bok gibi ya. Ben sizden daha hızlı koşuyorum. Adamın hızı seksenmiş. Bir tane de şundan. Mbappe'ye geldik. Mbappe'den yüksekten pas. Tamam. Kafa tamam. Defans. Öf. Hızını arttırıyor. Hızını arttırıyor, Allah bilir. Ha buymuş. Bu yüzde elli bonus ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan adam <laughs> birinciliği çıktı. Evet tamam be. Bir videomuz da bu kadar olsun. Beğendiğiniz ve like attığınız için ya da beğenmeyip abone olmadığınız için teşekkürler. Başka bir videoda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Ya bu tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak ya. Bu arada kadro dışı yedek. Yedekler. Evet, Neymar yedek. Neymar yedek koydum. <laughs> B. Bebe. Kap.